Hadi da. Dedem arıyor da. Ne oldu? He?
Emrecan, kimlik yanında mı?
Kimlik.
Kendi çocuğunu dövemiyor.
Kendi çocuğunu dövmüyor mu? <laughs> İtme ya. Yoruldun mu?
Çok.
Çok. <laughs> Hani dedem nerede ya?
Dedene.
Dedeme ne?
Başlayacağım dedene. Ha.
Döveceğim mi dedemi gene?
Başlayacağım.
Nereden? Kırk haramiler, kırk haramiler, doğruluk nedir? Biz haram yeriz. Ne kadar kısasını eğileceğim ya. Asmak, kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan altın vurmak. Asmak, kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan altın vurmak. Kırk haramiler, kırk haramiler, doğruluk nedir? Biz haram yeriz, boyun kaçsın. Caminin adını Adalet Cami koymuşlar.
Ne cami?
Nasıl bir hapishane burası ya o? He? Ne? Halı saha var, park var. Çanta.
Bir ekmek tok veriyor, iki tokmak.
<laughs> Ha buraları anneme atayım. Anneme atacağım buraları.
Nenemle dedem çarptı.
Belki anam bilmiyorum. Anan geçen geldi ya.
Dur ya, nenemle dedem çarpışıyor şimdi. Dur bakayım. Tepeye bak ha, oradan gözetliyorlar. Lan dur lan.
Dur da bir güzel şey.
Şimdi ceza kesecekler, bizi de alacaklar içeri. Nene az bekle daha. Dedem geride kaldı. Ha manzaraya bak. Cazı ver cazlı.
Aldım.
Aldım aldım aldım.
Evet, bugün hapishane ziyaretimizin sonuna geldik. Oğlum ağzımı şapırdatıyorum, dur. Şunu bir yiyeyim. Bir de kameraya bakmayı becerebilsin. Sürekli şuraya bak. Vallahi hapishane ziyareti bayağı meşakkatliydi. Otobüs beklemece falan filan. Ben beklemekten hiç haz etmiyorum. Bir aracı beklemekten. İnsanı beklemekte sıkıntı yok. Sabaha kadar beklerim. Böyle şeylerde insanlara kızamıyorum da araçlara kızabiliyorum. Neyse. Dedem ve nenemle birlikte gezdik, gittik, gördük. Görmemiz gereken kişiyi, dayım. Geldik.